Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another very well kept
Şu anda Koleseum'da bu manzaraya karşı kahvaltı ediyoruz.
in this beautiful Coliseum.
Şimdi Bitcoin'e ve MCRT'ye gideceğiz.
And we jump Bitcoin. Bitcoin pumping MCRT percent It was massive movement on the news that Huobi will be listing MagicCraft MCRT.
MCRT dün tam %20 yükseldi. Bildiğiniz gibi MCRT 6 Ekim'de Huobi'de listelenecek.
That will happen on the 6th of October.
Dün duyurdular ve 6 Ekim'de listeleyecekler.
Huobi just announced that they will list it.
Bu gerçekten müthiş bir haber.
That is a big thing that takes place on the 6th of October, which is huge news because biggest in the world, which is epic.
Çünkü Huobi dünyanın en büyük 5. borsası. MCRT şu anda Bitget, Bitmart ve MEXC borsalarında mevcut.
And that's just one of listings. Now we're on Huobi, Bitget, Bitmart, MEXC, and then decentralized exchanges, PancakeSwap, and many more.
Merkeziyetsiz borsalardan PancakeSwap'ta mevcut. Çok yakında Huobi'de ve çok daha fazlasında olacak.
We're just getting started. My goal is to be in the top 10 exchanges, and also my goal is to make MagicCraft the number one company in the world.
Hedefimiz ilk 10 borsanın hepsinde listelenmek. Ben zaten bir multimilyonerim.
I already a title multimillionaire. My goal is to make it I want to take on Apple, and I already market.
Hedefim dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi haline gelmek.
MagicCraft has been building during the bear market with making noise on one of the most popular projects during the bear market, up more than 700%.
MCRT için boğa piyasası, ayı piyasası fark etmeksizin çalışıyoruz. Ayı piyasasında en çok ses getiren projelerden bir tanesiydi.
Since the bottom of the bear market, while the rest of the market still in the red valley, Magicraft 700%.
Dipten bu yana tam 7 kat yükseldi.
I don't care if narrative.
Mesela Apple bu yıl 400 milyar dolar gelir elde etti.
$4 this year. In fact, 400 billion.
PUBG 5 milyar dolar gelir elde etti.
PUBG made $5 billion.
Bence boğa piyasası, ayı piyasası hikaye.
It doesn't matter the market or the narrative.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize geçelim.
Let's jump into the technical Bitcoin now. We're going to the technical Bitcoin, and in my opinion, if you took those trades from yesterday, were massively up on Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve dünkü yapmış olduğum trade yine devasa kârda.
And this is the bigger trade that I have set up. It looks like Bitcoin only has a few days left.
Öte yandan kırmızı trendline'ın sonuna gerçekten çok yaklaştık.
We have just a few days left for this breakout to end.
Sadece birkaç gün kaldı.
We have 4 days and 4 hours remaining until I think Bitcoin breaks this massive red bear market that started on November 11th.
Görmüş olduğunuz gibi sadece 4 gün 4 saat kalmış durumda. Bence Bitcoin 11 Kasım'dan bu yana süregelen bu düşüş trendini yukarı yönlü kırmayı başaracak.
If you follow my videos, I call the day of the top on November 11th 169,000.
Görmüş olduğunuz gibi 11 Kasım'dan bu yana ayı piyasasındayız ve şu anda sonuna çok yaklaştık.
We've been trending down this red bear market line, and the end of the bear market is in sight. It's either, in my opinion, Bitcoin is going to break out here.
Benim fikrime göre 4 gün içinde bu trendline'ı yukarı yönlü kırmayı başaracağız.
We have T minus 4 days. The stochastic is slightly overbought, still midway, heading up.
Günlükte stokastik yükseliyor.
A lot of volume coming in. That's why I think we're 4 hourly, we're overbought.
4 saatlikte şu anda aşırı alım konumunda.
Hourly, we're heading down, so a bit of pullback.
Saatlikte de durum aynı.
But look at this buying.
Şu anda geri çekilme görüyoruz.
In the last hour, there was a massive buy.
Fakat muazzam bir hacim söz konusu.
5,000 Bitcoin was bought, and that sent up the price.
1 saat içerisinde 5000 Bitcoin alımıyla beraber Bitcoin yükselmiş durumda.
And this looks very bullish, this chart to me. It's coiling here. It's building pressure multiple times and held no support.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin bu destekte defalarca kez kalmayı başardı ve bence kırmızı trendline'ı test etmeye gidecek ve bence yukarı yönlü kıracak.
And it's coiling. It's going for this red bear market line at 19,700. And I think it's going to break. If you took that trade from yesterday, you're already up a lot. Move your take profit, move your stop loss into profit now.
Trade'ime gelirsek dünkü trade'im şu anda kârda ve stop loss'u kâr alma hedefine yaklaştıracağım.
The target is still the same, 23,400.
Bence yine long açmak mantıklı.
If you haven't taken the trade, I would go for the trade where we are right now.
Fiyat hedefim hala 23.400 dolar seviyesi.
A little bit lower, stop loss just underneath here, and the take profit keeping it at that
Stop loss çok yakında.
Ve kar alma hedefi 200 haftalık hareketli ortalama.
$23,000 mark. So risk 9 to ratio to trade 430 make 3,888 5x leverage, 10x leverage, 38,000.
3888 dolar kazanmak için 430 dolar risk ediyorum.
That's a trade I would take on Bitcoin.
10x'lik kaldıraçta 38.000 dolar potansiyel kar.
If you want to trade Bitcoin, underneath this video, in the description down below, you can sign up to Bybit.
Siz de Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You get a $4,450 sign up bonus when you sign up to Bybit.
Kayıt bonuslarımız 4450 dolar.
Bybit is also one of the bigger exchanges, and there will be news coming up shortly about that as well.
Bybit de dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi ve çok yakında haberlerimiz gelecek.
You can also get MCRT on PancakeSwap, BitGet, Bitmart, MEXC, and Huobi listed on the 6th to list here.
mcrt şu anda PancakeSwap, Bitmart, Bitget ve MEXC borsalarında mevcut ve çok yakında 6 Ekim'de Huobi'de de listelenecek.
MCRT will be listed on Huobi Global. Start trading on the 6th of October. This is the fifth biggest exchange in the world, which is really big news for MCRT.
Huobi dünyanın en büyük 5. borsası ve bu gerçekten mcrt için muazzam bir haber.
And MCRT is reacting amazing to this news. Up massively.
Fiyat da bu habere karşı gerçekten müthiş bir tepki veriyor.
It's up 14%, 13.89% today, 12.8% against Bitcoin, 12.5% against Ethereum.
mcrt bugün %14 yükseldi, 589.
It's ranked 589.
sırada, 20 milyon dolar market cap ve 1.4 milyon dolar hacim.
It's now $20.5 billion market cap with massive volume, $1.4 billion in volume, 162% up on volume.
Hacimde %162'lik bir artış söz konusu.
And this is the chart from yesterday, massive up.
Grafiğe bakarsak son bir haftada ve son bir günde devasa bir artış.
This is the chart the last 7 days, so hopefully you didn't sell down there at the bottom. This is the month. This is the monthly chart, still almost even on the month.
Aylık grafikte neredeyse aynı seviyede.
And this is the 3-month chart, up 700% in the last 3 months during the bear market from the bottom.
3 aylığa gidersek zaten %700 yükselmiş durumda. Bunu ayı piyasasında yapmış olması gerçekten inanılmaz.
We've been building during this time. You can get MCRT on PancakeSwap right now.
Şimdi PancakeSwap'a geldik ve birkaç gün önce 1000 dolarla 100.000 mcrt alınabiliyorken şu anda 1000 dolarla 74.000 mcrt alınabiliyor.
If you followed the videos yesterday, one or a few days ago, $1,000 got you 100,000 MCRT. Now $1,000 gets you 74,000 MCRT. $100 gets you 7,457 MCRT.
Aynı zamanda app.magiccraft.io sitesine giderek mcrt stake edebilirsiniz.
So, and my goal is to make it, we're just getting started. You can also stake MCRT at app.magiccraft.io.
Şu anda 515 milyar mcrt stake edilmiş durumda.
515 million MCRT is currently staked. You get 26% interest per year APR and different lockup periods with different bonuses.
APR %26 ve farklı kilitleme periyotlarına göre farklı bonuslardan faydalanabilirsiniz.
So that's quite good. That's more than half a billion tokens currently staked. And that's huge because the circulating supply is around 1.7 billion.
Şu anda MCRT'nin dolaşımdaki arzı 1.57 milyar, yani %30'u staking protokollerinde kilitlenmiş durumda.
So nearly 30, more than 30 or around 30% of the circulating supply is currently staked. And MCRT moving up a lot, which is beautiful.
Şimdi Twitter'da paylaştığım posta gitmek istiyorum.
Let's see what other news. Apple on track to make revenue.
Beni Twitter'dan takip ettiğinizden emin olun.
This is what I tweeted on Twitter. You can follow me on Twitter, James Crypto Guru. Apple on track to make revenue PUBG, 5 billion UC.
Apple bu yıl 400 milyar dolar gelir elde etti.
I don't believe in narratives.
PUBG 5 milyar dolar.
Bear, bull, my goal is MCRT Magic is to be the biggest company in the world.
Boğa piyasası, ayı piyasası hikayelerine inanmıyorum. Hedefim MCRT'nin dünyanın en büyük şirketi olması.
In Magicraft Team Meetup is in 3 days, so you can meet the entire team.
Bu arada takım buluşmamıza sadece 3 gün kaldı.
Come join us in Dubai. We're going to have conferences. We're going to have stands at the conference.
4 ve 5 Ekim'de Blockchain Ekonomi Konferansı için takımımla beraber Dubai'de olacağım.
We'll be at the Dubai Expo, so you can come meet the team. This will be the stands like this, and you'll be able to play the Magic Craft game and verse people at the stands.
İşte bu da sahnemiz. İnsanlar gelip bizimle mcrt oynayabilecekler.
We're going to have a lot of devices, Android, iOS, and you'll be able to play and verse people at the Blockchain Economy on the 4th at the Le Méridien Dubai Hotel.
Eğer imkanınız varsa 4 ve 5 Ekim'de Dubai'yi bekliyoruz. Ben de konuşmacılardan bir tanesi olacağım. La Meridien Dubai Otel'de olacağız.
Come meet us. There's 3,000 attendees, 110 virtuals, 80 sponsors, 60 countries.
Magic Craft takımımla beraber bu konferansa imkan olanları bekliyoruz.
I'll be speaking on stage there, and we will have the MCRT team there as well.
Şimdi buraya gelirsek bir önceki ATH seviyelerinden Bitcoin'in düşüş yüzdeleri grafiğine bakarsak şu anda dibe gerçekten çok yakın olduğumuzu görebiliyoruz ki bence zaten dibi gördük.
The meetup is in 3 days. Percent drawdown from previous all-time high. Bitcoin is coming down to where it came down nearly every time it drew back. I put it close to the bottom, in my opinion.
I think we bottomed.
6 ay boyunca elinde tuttuğun varlığı sattıktan 5 dakika sonra fiyatı 2 katına yükselince.
I called it a few days ago. If anybody 6 months and buying and selling the price level 5 minutes later, what happened to MCRT? Incredible heads up, AJ, 500K MCRT investment.
Umuyorum ki bunu hiç yaşamayız.
I believe in you, incredible. Keep MCRT yesterday, this was on the 30th of September.
Gerçekten çok kötü bir şey. Bu da bugünkü grafik. Bitcoin %1 düştü, Ethereum %1, Meta %3.
Bitcoin down slightly, Ethereum down, MCRT up 18%, Meta down 3%, Doge Cake down 3%, MCRT green in the sea of red and up massive on that green.
Ancak MCRT'ye bakarsak bugün %18 yükseldi. İşte bu kan gölünde mcrt hala yükselmeye devam ediyor.
That's what the video 6th of October. We have more than 5,000 people for the VIP closed beta.
MCRT'yi şu anda test eden 5000'den fazla kişi var.
This is the gameplay footage as well. Some of the gameplay footage with the team.
İşte bu da takımımla beraber benim test ediş videom. Gerçekten muazzam bir oyun. Şimdi devam edelim.
Have some of the gameplay footage.
Buraya gelirsek görmüş olduğunuz gibi Dubai'deki konferans için çok iyi bir şekilde hazırlandık.
This will be some of the merchandise and some event things at the event. We shared it in the Telegram, which is beautiful. You can join us in the Magic Craft Game Chat.
Bunların hepsini Telegram grubunda paylaşıyoruz.
More than 51,000 members in there.
Telegram grubumuza katıldığınızdan emin olun.
Big congratulations to all of you project.
Link açıklama satırında.
It's up massive. This was me calling the bottom 2 days ago on the 26th, 27th of September.
Şimdi buraya gelirsek 2 gün önce dibi gördüğümüzü düşündüğüme dair bir post paylaşmıştım.
Funnily enough, we have moved up quite a lot since then, and that was me calling the day of the top on the 10th of November.
11 Kasım'da tepeyi bilmiştim ve bence şu anda dibi gördük.
So I have called the bottom of Bitcoin. It's not financial advice. This is what I believe is going to happen.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
New listing MCRT got the token on the 6th, which is beautiful.
Ben sadece kendi fikrimden bahsediyorum.
That was announced 9 hours ago.
Ayı piyasasında MCRT'yi takip eden ve MCRT'nin parçası olan herkesi tebrik ediyorum.
Yes, big congratulations to anyone who's in MCRT, up 700% At the peak, it was up 1,500%, but we're just at $18 million market cap.
mcrt dipten bu yana %700 yükseldi.
To put that in perspective, Axie Infinity is $1.1 billion market cap.
Market cap hala 20 milyon dolar. Rakibimiz Axie Infinity'nin 1.1 milyar dolar.
Around 70 times from where we are right now.
Yani Axie Infinity'yi geçmek için hala 70 kat yükselmemiz gerekiyor.
Thank you for subscribing. I'm home at the Coliseum.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Now we've got latte and prosciutto and prosciutto and fiance.
Şu anda Kolezyum'da latte ile ve nişanlımla beraber kahvaltıya geri döneceğim.
Have an amazing day, and I'll see you all again tomorrow.
Şimdilik görüşmek üzere.